Yaratıcılığımız çocukluğumuzdan itibaren engellendiği için köreldi. Bu yüzden bazı engelleri kaldırdığımızda yaratıcılık kendinden ortaya çıkıyor. Hatta ufacık bir hava deliği bile yetiyor yaratıcılığın dışarı çıkması için. <laughs> Bu video yaratıcılığını ortaya çıkarman için küçük ama çok çok etkili bir iki hava deliği açacak. Yani bunu düdüklü tencerenin <laughs> düdüğü gibi düşünebilirsin. İnsan kendini kendine hapsediyor. Bu yüzden de yaratıcılık engellerinden aşılması en zor olanı insanın, yani senin içindekiler. Mesela varsayımlarımız ve ön yargılarımız. Bunlar hem öğrenmenin hem de yaratıcılığın en büyük engelleri. Hele de işin içinde hayranlık varsa. Mesela resim yapmak konusunda kendini yetenekli bulmuyorsan ve güzel resim yapan insanlara hayranlık duyuyorsan, senin de resim yapabileceğine inancın azalıyor ve bir Cin Ali bile çizmek istemiyorsun. Oysa bir Cin Ali çizmek bile yaratıcılık için çok çok büyük bir adım. İşte tam da bu yüzden birazdan anlatacaklarımı duyduğunda ya keşke bunu daha önce bilseydim diyeceğine eminim. Hazır mısın? O halde hadi başlayalım. Bazı eğitimlerimde katılımcıları ikili olarak gruplayıp birbirlerinin resimlerini çizmelerini istiyorum. Resim çizeceklerini ilk söylediğimde katılımcıların içlerinde bir yerde doğal çocuk benliğinin ortaya çıktığını, bunun yüzlerine ve heveslerine yansıdığını görüyorum. Ancak ardından hele de bu resimleri paylaşacaklarını söylediğimde o çocuk içimizdeki eleştirel ebeveyn tarafından susturuluyor ve itirazlar gelmeye başlıyor. Hocam benim resmim çok kötü, ben göstermesem olur mu? Ya da ya bir arkadaşın resmini çizdiyse, mesela arkadaşına gösterirken göstermesini istediğimde ya arkadaşım kusura bakma seni böyle çizdim ama ya benim resmim gerçekten çok berbattır. Hatta bazıları göstermek bile istemez ve göstermez. Oysa çizmek, bir şeyi görsel hale getirmek o şey üzerine binlerce kez daha hızlı düşünmemizi ve yaratıcılığımızı daha fazla ortaya çıkarmamızı sağlar. Peki bu neden böyle? Çünkü gözlerimiz ve görsel veri dünya ile kurduğumuz ilişkideki en hızlı ve en önemli bilgi kaynağımız. Duvar resimleri aracılığıyla insan çok çok eski zamanlardan beri görseller yardımıyla iletişim kuruyor.
Dr. Rosenblum, Dr. Harold Stolovich ve Dr. Erika Keeps tarafından yapılan araştırmaya göre görme duyusu %11 duyma, %0.3,5 koku, %0.1,5 dokunma ve sadece %0.1 olan tat ile karşılaştırıldığında bilginin yaklaşık %83'ünü işliyor. Dolayısıyla görme bizim için en önemli öğrenme aracıdır. Çünkü beynimiz görsel veriyi 60.000 kat daha hızlı işler. Mesela kare 4 kenara eşit düzlem parçasıdır demek ile şu şekli görmek arasındaki farktan bahsediyorum tam da. O halde bir yaratıcı düşünmesi çalışması olarak bu kareyi alalım ve bu karelerden çok sayıda kullanarak neler yapabileceğimize bakalım. Senden bu karelerden çok sayıda kullanarak böyle onları birleştirerek şekiller yapmanı istiyorum. Örneğin benim yaptığım gibi böyle bir uçak yapabilirsin. Şimdi aynı çalışmayı daireler, üçgenler, altıgenler için de ayrı ayrı yapmanı istiyorum senden. Örneğin yine benim dairelerden yaptığım gibi şöyle bir duş başlığı ya da onu sokak lambası olarak da görüyor olabilirsin. Bunu yapmayı deneyebilirsin. Son olarak bu çalışmayı kareleri, üçgenleri, daireleri ve altıgenleri bir arada kullanarak tekrarlamanı istiyorum. Mesela yine ben denedim, yaptım ve şöyle bir bisiklet oluşturmuş oldum. Ki bence hiç de fena olmadı. İşte bütün bu süreç fikirlerini görsel hale getirmen, kendini görsellerle ifade edebilmen, yaratıcılığını daha fazla ortaya çıkarmanı sağlayacaktır. Hadi gel sana başka bir antrenman daha önereyim. Şimdi bir kağıda rastgele bir şekil çiz. Mesela bu bir geometrik şekilde olabilir, bir karalama da olabilir. Mesela ben şöyle bir yay çizdim ve böyle bir şey çizmeyi tercih ettim. Şimdi bu şekli tamamlayarak neler yapabileceğine bir bak bakalım. Örneğin ben sadece bilgisayarın mouse'unu kullanarak bir şemsiye, bir ok ve bir püsküllü şapka yaptım. Kendine zaman verdiğinde daha iyi olacağına, daha iyilerini yapacağına eminim. Şimdi peki bütün bunları yapmak sana ne katar? Öncelikle düşünme esnekliği kazandırır ki düşünme esnekliği hem öğrenme hem de yaratıcılık için çok önemli. Bu çalışmalar düşünme esnekliğini geliştirmene katkı sağlayacaktır. İkincisi, bir fikre ihtiyacın olduğunda bir tasarım fikri üzerine çalışırken bu çalışmaları ısınma çalışması olarak düşünebilirsin.
Hatta eğer bir ekip çalışmasında bunu yaparsan ekip hem ısınır hem de yaratıcılık konusunda özgüven kazanır. Söylemiştim, bizim en büyük problemimiz yaratıcılık değil, yarattıklarımızı gösterebilmek. Buradaki özgüven. Üçüncüsü, herhangi bir fikir ifade ederken fikrini somutlaştırmanı, görünür kılmanı sağlar. Dördüncüsü, bu tür bir görsel uyarıcı kullanarak belli bir konuda daha hızlı düşünebilir, daha yaratıcı düşünmek için zihninde fikirleri daha hızlı bir şekilde çarpıştırabilirsin. O halde hadi karalamaya başlayalım. Ha, bu arada karalamaya gitmeden senden küçük bir ricam var. Eğer bu içeriği beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve böylece bana destek olmanı rica ediyorum senden. Eğer bu anlattıklarım sevdiğin birinin işine yarayacaksa onunla bu videoyu, bu içeriği paylaş lütfen. <laughs> Ve elbette kanalıma abone ol ve olması için arkadaşlarını davet et. Hoşça kal.